Bu kursumuzda MERN Stack ve GraphQL ile bir uygulama geliştireceğiz. Bu videoda da bu uygulamayı sizlere tanıtacağım. Uygulamamızda iki tane alan olacak. Eğitmen ekle ve kurs ekle alanları. Eklediğimiz kurslar ve eğitmenler burada listelenecek. Server tarafında GraphQL ile işlemler yapacağız. MongoDB'ye erişeceğiz. Client tarafında da React ve React Context ile işlemlerimizi yapacağız. Yetkilendirmemiz olacak. Yetkilendirme için de JSON Web Token kullanacağız. Tabii önce kurslarla başlayalım. Kurs ekle dediğimizde bir modalımız oluşuyor. Tasarımımızı Bootstrap 5 ile yapacağız. O yüzden modalımız direkt Bootstrap'tan gelecek. Burada kursun ismi, açıklaması, durumu, şu anki durumu ve hangi eğitmen tarafından yapılıyorsa bu kurs, o eğitmeni seçebildiğimiz alan gelecek. Kursumuzu seçtikten sonra ana sayfamızda kurslarımız listelenecek. İncele butonu yardımıyla hem kursumuzu inceleyebileceğiz hem de kursumuzu güncelleyebileceğiz. Aynı zamanda kursumuzu sil butonu yardımıyla silebileceğiz. Eğitmenlerimiz var. Eğitmen ekle butonunu tıkladığımızda eğitmen için isim ve e-mail alanı belirleyerek eğitmen alanına ekleneceğiz. Buraya eklediğimiz eğitmen burada eğitmenler select'i içerisine de gelecek. Eğitmenleri de listeden silebiliyor olacağız. Çıkış yaptığımızda bizi üye olma sayfasına yönlendiriyor. Artık çıkış yaptığımız için AOS eğitime tıkladığımda ana sayfaya giriş yapamıyoruz. Sadece üye olan kullanıcılar ana sayfaya giriş yapabiliyor. Burada e-mail adresi ve parolayı girdiğimizde üye olma işlemiyle birlikte MongoDB'ye üyelik oluşturuyoruz. Giriş dediğimizde de oluşturduğumuz bu üyeliklerle giriş yapabiliyoruz. Hemen e-mail ve parolayı yazıyorum. Giriş diyorum. Giriş yaptıktan sonra doğru bir şekilde yazdığımız için ana sayfaya geçebildik. Aksi takdirde çıkış yapmış olduysak ana sayfaya geçemeyeceğiz. Son olarak göstereceğim alan giriş yapma işlemi içerisinde aynı şekilde üye olmada da yapabiliriz. Kontrollerimiz olacak. Eğer alanları boş geçersek bize bir mesaj gelecek. Yanlış kullanıcıyı girersek yetkili bulunamadı mesajı, yanlış parolayı girersek de parola yanlış mesajı gelecek.